Hep aynı tarifte kısır yapmaktan sıkıldıysanız gelin bir de kısırı böyle yapalım. Yanındaki makarna salatası, böreklerin ve tatlının tarifi de gelecek. Takip etmeyi unutmayın. Soğanımızı tefal rondodan geçiriyoruz ve sıvı yağ eklediğimiz tavamızda güzelce kavuruyoruz. Rengi değişene kadar kavurduktan sonra canım kuzenim Diyarbakır'dan biber ve domates salçası getirmiş. Birer kaşık da domates ve biber salçası ekleyerek kavurmaya devam ediyoruz. İyice kavurduktan sonra nane, toz biber, pul biber ve tuzu ekleyerek karıştırıyoruz. Ben salçayı kavuran taraftanım. Siz kavurmuyorsanız bir de bu şekilde deneyin. Üzerine sıcak su ekledikten sonra karışımımızı tamamlıyoruz. Ve değişiklik burada başlıyor. Bulgurumuzu bu güzel sosla dinlendiriyoruz. O sosu iyice içerisine çekmiş oluyor ve gerçekten kısırı bir kere böyle denedikten sonra bir daha farklı bir şekilde yapmıyorsunuz. Çatalla bulgurumuzu havalandırdıktan sonra doğradığımız yeşilliklere limon suyunu ve nar ekşisini ekleyerek karıştırıyoruz. Yıkayıp kuruttuğumuz marullarımızın üzerine bolca kısırımızı ekleyip en sonunda üstüne limonlarımızla güzelce bir süsleme yapıyoruz. Deneyen herkesi yorumlara bekliyorum. Şimdiden afiyet olsun.